Merhaba arkadaşlar, Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde yürütmekte olduğumuz maliyet muhasebesi dersinde Ünite birde bir soru, kilit soru ile karşınızdayız. Soru aşağıdakilerden hangisi üretimle ilgisi olmayan ve maliyet kapsamına alınmayan sonuç hesaplarına doğrudan gider yazılanlardır? Bu durumda üretimle ilgisi olmayan e, genel yönetim giderleri, e, mamul stoklarına ilişkin depolama giderleri, e, fire ve kayıplara ilişkin giderler, normal kapasitenin altında yapılan üretim faaliyetlerinde boş kapasiteye düşen sabit genel üretim giderleri, finansman giderleri maliyet kapsamına alınmaz. Bu nedenle sorumuza baktığımızda A, B, C, E şıkları sıraladığımız unsurlara giriyor. Bu durumda sorumuzun cevabı olarak geriye varlığın taşıma ve yükleme boşaltma maliyetleri kalmakta. Sorumuzun cevabı D şıkkı olmaktadır. Soru ünite bire ilişkin bir soru. Soru şu şekilde: aşağıdakilerden hangisi tek düzen maliyet muhasebesi sisteminde kullanılan yedi A seçeneğindeki kayıtlarda yer alabilecek bir hesaptır diye düşünülüyor. Düşündüğümüzde arkadaşlar yedi A seçeneği ve yedi B seçeneği diye iki tane alternatifimiz var. yedi A seçeneğinde hesaplar yedi yüz ile yedi yüz seksen dokuz kodlarıyla yer alıyor. Yani bu kodların arasındaki hesaplarda yer alıyor. yedi B seçeneğinde de yedi yüz doksan ile yedi yüz doksan dokuz arasındaki kodlarda inceliyoruz. Bu durumda e, sorunun şıklarına baktığımızda A, B, C, D şıklarında hep yedi B seçeneğine ilişkin hesapların kodları var. Sadece E şıkkında yedi yüz yirmi direkt işçilik giderleri e, yedi A seçeneğinde yer alabilecek bir e, hesap ve onun kodu. Bu nedenle sorumuzun cevabı E şıkkı olacaktır. Doğru cevabımız E şıkkı yedi yüz yirmi direkt işçilik giderleri olacak.
Bu soru ünite bire ilişkin bir soru. Ee, soruda satılan mamullerin maliyetini e, belirlememiz isteniyor. Bu durumda öncelikle üretilen mamullerin maliyetini belirlememiz lazım. Üretilen, e, bu nedenle önce dönem içi üretim maliyetlerini hesaplamamız gerekiyor. Maliyetleri kelimesini izin verirseniz kısaltayım. Direkt ilk madde malzeme maliyetidir bunlar. Tutarı sorumuzda dokuz milyon lira olarak belirtilmiş. Sonra buna direkt işçilik maliyetlerini ekleyeceğim. Tutarı altı milyon sekiz yüz bin lira. Buna bir de genel üretim giderlerini de kısaltarak yazayım. GÜK diye genel üretim giderlerini ekledim. altı milyon üç yüz bin lira. Topladığımda bu üç rakamı dönem içi üretim maliyetlerini bulacağım. Toplam olarak. Bize yirmi iki milyon yüz bin lirayı verdi. Buna dönem başı yarı mamul stoklarının maliyetini ekleyeceğim. iki milyon sekiz yüz bin lira. Dönem sonu yarı mamul stoklarının maliyetini çıkaracağım. O da beş milyon dört yüz bin lira olarak soruda belirtilmiş. Bunlar bana e, üretilen mamullerin maliyetini verecek. Maliyetini verecek toplam olarak. Topladığımda, çıkardığımda, işlemleri yaptığımda on dokuz milyon beş yüz bin lira olarak bulacağım rakamı. Buna da, bu rakama da dönem başı mamul stoklarının maliyetini ekleyeceğim. üç milyon iki yüz bin lira. Dönem sonu mamul stoklarının maliyetini çıkaracağım. O da üç milyon dört yüz elli bin lira olarak belirtilmiş. Böylece artık e, satılan mamullerin maliyetini bulmuş olacağım. Bu rakamda on dokuz milyon iki yüz elli bin lira olacak. Sorumuzda bu şık D şıkkı olarak belirtilmiş. Bu sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır.